Tamam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yürüyebilirsiniz. <laughs> Bugün sizlerle birlikte Shin Sonic modunu test ediyor. Dok dok. Doku şimdi. <laughs> Bu ne ya? Gıcık gibi. Gıcık oldum. Nedense. Aa işte su yokmuş. Ne varmış? Burası neresi? Oğli. Neyse. Modumuzu test etmeye başlayalım. Ee, en küçük phase bir. Phase iki bu mu? Bu. Ha yok buymuş. Bu üç. Bu dört. Tamam. Bu da Tails. Evet arkadaşlar, ilk mini cücüğümüzle başlıyorum. Bakın bir tane Warden alacağım. Hepsini. Bakalım kimler Warden'ı yenebilecek. Ben şuna bir salayım. Saldım. Ye. Warden'ı ye. Burada da var. Hadi. Hadi öldürebiliyorsan öldür Sonic. Sonic zortican dedi. İlk Sonic zortican dedi. En sonunda benimle de kapışacaklar. İnşallah yenerim abi. Ne phase iki. iki. Allah ben. Şuradan bir kaçalım istersen. Burada hepsi canlandı lan. Durun oğlum, durun durun. Allah. Bismillah bismillah. Lan ne oluyor? Bu ne alaka lan? Neyse. Başlayalım. Devam edelim. Bir tane koydum. Bir tane Warden koydum. Kapışın kapışın kapışın. Warden'a koş. Warden'a koş. Ya Warden'a koşsana. Mal mısın? Şunu öldür. Şunu öldür. Şunu öldür. Yoksa komutla mı öldürsek, ne yapsak? Ya vazgeçtim. Dışla öldürürüz.
Allah. Bir tane oradan çağırsak ölür zaten ya. Bunların ikisi takım mı abi? Bu ne ya? Ha. Savaş. Kaybedecek belli. Yemediği an kaybeder. Ya yer kazanır ya da yemez kaybeder. Yedi. Evet. Bizi neden yedi? Aa, bizi yemiş. Oğlum bizi yemiş. He. Warden'da yedi. Tamam. İkinci phase kazandı. Bir phase bir kaybetti. Allah. Lan oğlum. Burası burası cehenneme dönmüş. O nasıl oldu? Yüz kişi bir arada halay çekiyorlar sanki. Bir tane köyünüze. Şimdi son saldırmıyor. Phase üç. Ya da yok, şöyle şurada yapayım ki ilk ordunu koydum. Phase üç gel. Bakalım hangisi. Allah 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 Allah. Bizi de uçurdu. Ya bizi uçur. Canı gidiyor. Öldü mü? <laughs> Bildiğin ezdi adamı lan. Orduna yazık oldu. <laughs> Ya bir taşı benim canına bakacağım. Oğlum beni taşı. Ya taşı. Oha. Neyse tamam. Phase dörde bence gerek bile yok. Ama sizin için yapıyorum hadi. Bu warden kalmış. Bu sanırım Phase birdeki warden. Seni bir haklayalım. Ya da vazgeçtim. Bu haklısın. Bunların ikisi. Aa, kaçıyor kaçıyor. Kaçmamış. Yine gidiyormuş. Hadi yaparsın oğlum. Yaparsınız. Yapacaklar. Kazanacaklar, izleyin. Kazanamıyorlar, kazanamıyorlar. Hadi Phase dört attım. Bir tane de yanına bundan attım. Öldü bile. Bu kadar basit miydi? Neden kendi şeylerini uçuruyor? Artık P V P alabiliriz. Arkadaşlar hemen yazın yoruma, hemen. Shin Sonic mi ben mi? Acil yazın. Shin Sonic mi ben mi? Allah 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 Allah. Patlayacak patlayacak. Patlı patladı. <laughs> Acaba patladı mı gerçekten?
Koy kaç, koy kaç. Phase ikiye direkt kaybettik orada. Direkt kaybettik Phase ikiye. Ama yine de yapalım. Yapalım. Tamam, yapalım. Şimdi yaratıcıdan çıkalım. Hemen şöyle bir tane koydum. Bu beni öldüremez. Bakayım kaç vuruyor? Sıfır. Oğlum bu çok basit. Ya bismillah. Phase iki. Kaç. Kaç kaç. Kaçmama bile gerek kalmadı. Ne oluyor oğlum? Ölmezsek. Ölmezsek adım değil. Ya bir şeye bakacağım oğlum, bir dur. Bir dur. Bir şeye bakacağım. Hadi. Bakamadım. Yine bakamadım. Oyunumuz bozuldu. Hayırlı. Evet, mantığı buldum. Ya yeniden doğuya basmayacağız. Ayarlar. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Artık yaratıcıdayız. Ve şuradan acilen kaç. Ya da komut kullan ya. Bu ne oğlum? Kill. Kill. E. Hoppa geberin. Komutların gücü adına. <laughs> O zaman neyle sıkıştı? Neyse bir de bence hiç savaşmaya gerek yokmuş. Ben onu fark ettim. O o o izle. Şovu izle. Ölecek şimdi. Aa, ölmedi. Şaşırtıcı. Ya nereye uçuyorsun kanka? Adam uçtu. Hah ya. Öyle bir düştü ki. Boyumuzu nasıl küçültüyoruz? Acil bana boyunu küçültme özellikle. Evet. Ha, nasıl yapıyorduk onu? Yok. Nasıl yapıyorduk oğlum ya?
Buradaki nasıl ölmemiş? Ben bunu öldürmedim mi? Korktu. Arkadaşlar bunlar nasıl doğuyor? Oyun bozuldu. Oyun bozuldu. Küçük. Bu ne oğlum? Bero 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 Pedro be. Ya seyo seyo seyo. Ya yine başladı. Ya yine Beni, beni al götür. Beni al götür. Lütfen beni al götür. Onu götürmeyeceksin kanka. Beni götüreceksin. Sana yardım ederim. Heh, beni al götür. Heh ya. Çok şık. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ya beni bırakma. Beni bırakma. Tamam mı? Beni bırakma ya. Ya yazık. Tek atmanın yolunu buldum az önce. Ama olsun. Ya yeni gelen o mızrak var ya. Burada olsa ne tek atardık be. O sırada tek de ölen ben. Ben bana kim çarptı? Ha, bu çarpmış. Ben ne diyorum ona gibi. Allah. Şunun yüzüne bakar mısın? Püsküllü var. Neyse arkadaşlar. Bu bana geliyor. Bu videodan V S istiyor herhalde. Bu videodan bu kadar olsun ki görüşürüz.